Arkın Gelişin, suç psikolojisi uzmanıyım.
Kendini Türkiye'nin tek suç psikoloğu olarak tanıttı. Üstelik baş döndürücü bir C V'si vardı. İngiltere ve Almanya'da psikoloji lisans ve suç psikolojisi dalında yüksek lisans yapmış, Frankfurt Polis Akademisi'nde danışmanlık, hatta F B I'da bile staj yapmıştı.
İlk etapta uzaktan eğitime başlamıştım. Dresden Üniversitesi'nin Liverpool Üniversitesi işbirliği içerisindeydi. Dresden Üniversitesi'nden mezun oldum ama benim staj dönemim olsun, e, oradaki çalışmam olsun hepsi orada geçti. Yani orada belki bir karmaşıklık olabilir ama yani her şey zaten somut araştırılabilecek noktada.
Diplomanızı Dresden'dan mı aldınız?
Tabii tabii Dresden Üniversitesi'nden aldım ama dediğim gibi Dresden'da zaten Dresden Üniversitesi ile e, Liverpool Üniversitesi zaten ortak üniversiteler. Amerika'da direkt F B I'nin kendi birimi var. E, davranış analizleri birimi e, ve tamamen suç odaklı. Yaklaşık olarak bir de bir sekiz ay kadar staj gördüm. Bir yıl kadar e, tekrar Frankfurt'ta, Almanya'da kaldım. Ve burada da e, Polis Akademisi'nde görev yaptım. Orada psikolog olarak, danışman olarak görev yaptım.
Bu ünvan inandırıcılığını arttırdı. Suç psikoloğu ünvanıyla yazdığı seri katilleri konu ettiği kitapları yok sattı.
İşlediği cinayetler olsun, bunun içinde çok ciddi bir hikaye.
Arkın Gelişin kendi markasını yaratmış, birkaç yıl içinde ününe ün katmıştı.
Bir okulumuz var. Ee, tamamıyla psikoloji üzerine eğitim veren bir okul. Hem yönetici hem eğitmen olarak görev yapıyorum.
Kanıtlayamadığı halde ısrarla on sekiz bilimsel makaleye imza attığını söylüyordu.
Çok sayıda uluslararası makalem var dediniz.
on sekiz.
on sekiz tane. Bana birini atabilir misiniz peki?
Zaten tabii ki atayım.
Ancak uluslararası dergilerde yayımlandığını iddia ettiği on sekiz bilimsel makalesini talep ettiğimiz halde bize göndermedi. Ve eğitim de vermeye başladı. İlkokullara, liselere gitti. Suç psikoloğu unvanıyla seminerler verdi. Davetli olduğu üniversitelerde ayakta karşılandı. Türkiye'nin en korunaklı kurumlarından cezaevlerine girdi. Çocuk tutuklularla sohbet etti. iki bin on dört yılında Afyonkarahisar'da cezaevi personeline eğitim seminerleri verdi.
Oradaki e, çocuk mahkumlarla bir araya gelerek e, işte suç psikolojisini aslında anlatmaya çalışıyorum.
Yalan konusunda o kadar iyi olduğunu düşünüyordu ki verdiği seminerlerden bazılarının konusu size artık kimse yalan söyleyemeyecekti. Ama hikayesi kısa sürdü. Tıpkı filmlerdeki gibi mutlu sonla da bitmedi. Dünyaca tanınan ünlü suç psikologlarından Profesör Doktor David Canter'ın direktörlüğünü yaptığı Uluslararası Suç Araştırmaları Merkezi Türkiye temsilcisi ve aynı merkezde doktor öğrencisi Emek Zeyrek Rios tarafından fark edildi.
That is actually described in my book, Criminal Shadows. You can get the American translation.
Konuşmacı olarak davet ettiğim için diploma örneğini ve C V'sini istemişti. Biraz durumdan şüphelendim çünkü David Hoca çalışmadığını söyledi. Hocamla görüştüğümde Arkın Bey'den bahsettim. Onun söylediği böyle bir kişiyi tanımıyordu. Ne Almanya'dan bir Türk'le ne de Türkiye'den bir Türk'le daha önce çalışmamıştı. İlkeleri gereği hiçbir şekilde stajyer öğrenci almadı. Benim adımı mı kullanıyor diye çok şaşırdı o da.
E, İngiltere'de David Canter, Profesör David Canter vardır. E, David Canter'ı bir şekilde keşfettikten sonra bu alanın bana uygun olacağını inanarak ilerledim.
Hı hı. Yanında çalışmışsınız galiba, staj.
Tabii staj gördüm.
Evet. Kaç ay, ne kadar?
İki yıl kadar oradaydım ben. İki yıl e, e, aynı üniversitede görev yaptım. Dönem dönem David Hoca, yani David Canter'la çalışmalarım gerçekleşti. <laughs> Şimdi David Canter'ın yanında kaç kişi staj yapmıştır? Çok insan yapmıştır. Bir o. Yani baksınlar kayıtlara, mutlaka kayıtlarım var yani.
Staj yaptık kişi tanır zaten. Staj belgeniz de vardı muhtemelen.
E tabii ki var.
O belgeyi de mail atar mısınız?
Tabii, tabii ki.
Ancak tüm ısrarlarımıza rağmen ne staj belgesini ne de suçlamaya konu diğer belgeleri göndermedi.
Okulla kontak kurdu. Daha sonra okuldan cevap geldi. Diplomanın gerçek olmadığını, belirtilen tarihteki kullanılan okula ait logonun bu logo olmadığı, ayrıca imzası taklit edilen direktörün de o yıllarda orada çalışmadığını öğrendim.
Yani diploma sahteydi. Üstelik o okulda bugüne kadar böyle bir bölüm yoktu. Özgeçmişinde paylaştığı üniversite bilgileri de tutarsızdı. Kimisinde yüksek lisansını iPost Dresden'da yaptığını, kimisinde ise Liverpool'da yaptığını söylüyordu.
Peki yüksek lisansınızı nerede yaptınız?
Ee, e, Liverpool Üniversitesi'nde yaptım. Yani University, University of Liverpool.
Sitesinde hem lisans hem yüksek lisans olarak geçiyor. Aslında eğer dikkatli okursak siteyi zaten çok fazla çelişki var.
Emek Yücel şikayetçi oldu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Arkın Gelişin hakkında soruşturma başlattı. Arkın Gelişin iPost Dresden'dan mezun olduğunu söylemeye devam ediyor. Peki kim haklı? Tartışmaların odağındaki iPost Dresden Üniversitesi'ne sorduk.
Arkın Gelişin okulumuzda suç psikolojisi alanında master yapmamıştır. Ayrıca okulumuzda suç psikolojisi konulu yüksek lisans programı yoktur. Gelişin'e ait olduğu belirtilen diplomadaki logo ve isimler sahtedir. Doktor Uwe Ries, Genel Direktör.
Tabii ki Dresden Üniversitesi'nde bu eğitimimi tamamladım. Bu üniversiteden de mezun oldum ve herhangi bir şekilde yani bu tip iddialarla açıkçası hani gördüğünüz üzere gülüp geçebiliyorum.
Arkın Gelişin yazar olarak istediği yerde konuşma yapabilir. Ancak sahip olmadığı suç psikoloğu unvanıyla üniversitelerde, özel kurumlarda, hatta cezaevlerinde eğitim vermesi inanılır gibi değil. Kamuoyunu da yanlış şekilde bilgilendirip insanların gözünün içine baka baka bilgiler vermektedir.
İddialar ve Arkın Gelişin'in savunması böyle. Savcılık soruşturması sürüyor. Tüm yaşananlarsa suçun izini sürenlerin sık paylaştığı ünlü bir mottoyu çağrıştırıyor.
Öğrendiğiniz bir gerçek bütün bildiklerinizin anlamını değiştirecek demiş. Etkinliği çok iyi bir şekilde tanımlayan bir cümle. E, bu cümleden sonra Arkın Gelişin hocamı sahneye davet ediyorum.